Merhabalar, Let's Play takımıyla birlikteyiz. Maç hakkında görüşleriniz nelerdir? Rakibiniz bir kişi eksik oynadı. Sıcağında tabii birazcık azizliği vardı.
Evet.
Maçta baskılarınız çok fazlaydı. Golleriniz de güzeldi. Maçtaki düşünceleriniz nelerdir ve gelecek hafta ne yapmayı planlıyorsunuz?
Ben Let's Club takım kaptanı Nezih Açar. Geçen hafta talihsiz bir sakatlıktan dolayı istediğimiz oyunu oynayamadık. Oyun düzenimiz biraz bozuldu ama rakibimiz de iyi oynadı. Onların da hakkını yemek istemiyoruz ama bu hafta kendi oyunumuzu sahaya yansıttık. İstediğimiz oyun böyle bir şeydi. Karşı takım bir kişi eksik olması belki farkın büyümesine sebep olmuş olabilir ama biz bugün her halükarda bu maçı alacağımızı düşünüyorduk. Belki 9 fark olmazdı. Belki birkaç gol yiyebilirdik ama yine üstün olup bu maçı alacağımızı düşünüyorduk. Yeni arkadaşlarımız oynadı bugün. Takıma çok iyi adapte oldular. Daha önce de yaptığımız antrenmanlarda da denediğimiz, beraber olduğumuz arkadaşlarımızdı. Takımımız giderek oturacak. Biz bütün maçlara galibiyet parolasıyla çıkıyoruz. Umarız keyifli, sakatlanmadan güzel bir lig olur. Hedefimiz en üstler.
Şöyle soralım. <clears throat> Maçtaki rakip eksikliğinden dolayı birazcık zaman zaman gevşemeler oldu maçta. Siz de farkındasınızdır. Ciddiyeti bırakmayacağınızı söylüyorsunuz. Bundan sonraki haftalarda nasıl bir futbol anlayışıyla çıkmayı düşünüyorsunuz?
İlker Hocam.
İlker Dural bu arada. Daha önce takımın içindeydim. Geçen hafta yoktum. Rakibin 6 kişi kalması da bu zaten ciddiyetin biraz dağılmasına etken oldu. Tabii çok daha ciddi rakipler var. Onlara daha derli toplu oynayacağımızı düşünüyorum. Yani bu ister istemez bu futbolun içinde olan bir şey sonuçta. Yani fark açıldıktan sonra hani birazcık daha rehavet oluyor. Bundan sonra birazcık daha derli toplu olarak, daha ayağa pas yaparak galip gelmeyi, rakipleri alt etmeyi düşünüyoruz.
Son olarak şöyle soralım. <clears throat> Turnuvayı hangi sırada kaçıncı olarak bitirmeyi planlıyorsunuz? Yani iddianız nedir?
Minimum yarı finale hedefliyoruz. Amacımız final, yani kupayı kaldırmak için katıldık. İddiasız değiliz. Ama futbol bu. İşte ilk maçta biz bu kadar fark yemeyi zaten düşünmüyorduk. İlk yarının 3-3 bittiği bir maçta farklı bir mağlubiyet aldık. Futbolda enteresan skorlar olabilir. O yüzden zevkli bir oyun. Ama hedefimiz şampiyonluk. Minimumda yarı finali göreceğimizi düşünüyoruz. Ondan sonra da eğer şans da yanımızda olsa yetenekli arkadaşlarız. Birbirimize bağlı iyi bir ekibiz. Bugün de güzel goller attık. Bunları devam ettirip gol yemeden bitirdiğimiz maçlar gibi diğerlerine kazanmak istiyoruz inşallah.
Business Cup olarak teşekkür ediyoruz ve gelecek haftalarda başarılar diliyoruz.
Biz de bu lige teşekkür ediyoruz. Takımlara da başarılar diliyoruz.